Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Yeni yılınız çok kutlu olsun.
Gönlünüzden ne geçiyorsa daha güzel olsun.
1000 kat daha güzel olsun.
100.000 kat daha güzel olsun.
Ne istiyorsanız olsun.
Ne istiyorsanız.
Mutlu olun, sağlıklı olun.
Huzurlu olun.
Her şey olun. Sadece kötü olmayın.
Nice yıllara.
Öpüyoruz.
Bu hayatta kalbinizin attığı her şey yeni yılda sizin olsun, sizin olsun. Mutlu yıllar.
Bitmez denilen 2020 bile bitti. 2021 hoş geldi. Sağlıkla gelsin, mutlulukla, aşkla, bereketle gelsin inşallah. Hepinizi öpüyoruz.
Sevgiler.
Sevdiklerimize sımsıkı sarılabileceğimiz.
Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir yıl olsun.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Dişi yaklaşan tehlikenin farkındaydı. Bakalım umursamaz tavırları erkek komodo ejderini uzakta tutmaya yetecek miydi?
Ama kıskansın yani var biraz. Yani.
Hakan, neredesin? Hakan'ı çekmeye çalışıyorum. Tamam.
İş yapıyoruz.
Senin yüzünden azar yedim, görüyorsun değil mi?
Ya bu adam zaten çalışmıyor ya. Bırak bu adamı, çalışmıyor bu adam.
Menemen soğanlı mı soğansız? Soğanlı. Soğansız menemen mi olur? Tüh!
Bence de soğanlı.
Neredesin?
Yönetmen bu görüntüyü niye kullanmadı ki acaba? Neyse, benim için çiftleşmek ikinci hatta üçüncü planda gelir. <laughs>
Ben bu şirkette bugünleri de bir görecektim ya. Ha? Yazıklar olsun size, yazıklar olsun. Benim ismimi bir paçavra gibi elden ele dolaştırıp kenarlara köşelere atıyorsunuz. Ha? Siz daha benim karanlık yüzümü görmediniz. Ama bu son şansınız. Anlatabiliyor muyum? Bu son şansınız. Eğer beni bir kere daha hayal kırıklığına uğratırsanız size karanlık yüzümü göstermek zorunda kalacağım.
<clears throat> Erdem, neymiş o karanlık yüzün?
İki kelime. Semiha Yılmaz.
Yıldırımdır o.
Yıldırım.
Bakınız. Bugüne kadar size karanlık yüzümü gösterdim. Ama beni bir kere daha hayal kırıklığına uğratırsanız size karanlık yüzümü göstermek zorunda kalacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, benim düşmemi çekemezsin sadece. Kendi düşüşlerini unutma. Hayır, no, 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 no. Gel Melisa. Hayır.
Bu kadar mı? Ha? Evet, hadi.
Yes.